Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ev turu çekiyorum. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce küçük bir bahçemiz var. Buradan başlıyorum. Evet arkadaşlar, <clears throat> burada Luna ve Mike'ın bisikletleri var. Sonra burada böyle mektup ya da kağıt bir şeyler koymak için kutu var yani. Sonra burada zil var. Böyle. Burada bir tane oturak var. Bank gibi küçücük böyle. Yastıklar koydum. Salyangozlu falan, tatlı tatlı. Neyse, burada ışıklar var arkadaşlar. Burada böyle müzik var. Slow-mo yazıyor. Yani ne yapayım, o güzel diye koymuştum. Burada ben buraya 23 Nisan geliyor arkadaşlar, biliyorsunuz gibi. Bildiğiniz gibi. O yüzden 23 Nisan süslemeleri ekledim buraya. Yani evimizin dış görünüşü güzel olsun diye. Neyse arkadaşlar. Burada trambolin var. Trambolinde <laughs> maymun gibi bir şey var, böyle zıplıyor burada. Burada basketbol topu var Mike'ın. Sonra burada çiçek var. Sonra şunun ismini bilmiyorum. Neyse, içeri geçelim. Burada kapı var böyle işte. Burada kamera var arkadaşlar. Burada yüz tanıma var. Birine görünce böyle açılıyor, kapanıyor. Sonra böyle bir tablet var burada arkadaşlar. Hani resimli tablete resim çiziyorsunuz yani. Neyse, burada gazete var. Life yazıyor. Burada küçük bir sehpamız var. Bu çok güzel. Toca Boca 2 getirmiş bu baloncuk şeyini. Çok tatlı bu arada. Evin her yerinde var yani. Görürseniz şaşırmayın. Neyse, burada minik bir halımız var ayıcıklı. Çok tatlı bence. Böyle bu. Burada da havadan asmalı bir koltuk var. Çok güzel bence bu. Çok gerçekçi. Burada klima var arkadaşlar. Burada elektrikli scooter var. Elektrikli değil de normal scooter var. Evet.